Dul bir kadın olan Loretta Grimes, kızları on beş yaşındaki Barbara ve on iki yaşındaki Patricia'nın yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz elli altı akşamı dışarı çıkmalarına Chicago'nun gittikçe kötüleşen hava koşulları nedeniyle gönülsüzce izin verdi. Kızlar yakınlardaki Brighton sinema salonuna Elvis Presley'in daha önce on dört kez izledikleri Love Me Tender filmini izlemeye gidiyorlardı. Sinema salonuna gitmek için iki blok ötedeki otobüs durağından binmeleri gerekiyordu ve filmi iki kere izleyeceklerdi. Tahmini olarak eve dönme süreleri yirmi üç kırk beşi bulacaktı. Fakat saat gece yarısını geçmesine rağmen kızlar geri dönmedi. Anne endişelendi ve diğer iki çocuğunu otobüs durağına gönderdi. Üç otobüs geldi fakat hiçbirinin içinde kızları yoktu. Çocuklar kızların kayıp olduğunu yoldan geçen polise söylediler ve daha fazla dayanamayan anne de sıfır iki on beşte polisi aradı. Polis sonrasında kızların evden kaçmış olabileceğini düşündü. Fakat ertesi gün kapı kapı dolaştılar. yirmi beş gün boyunca tren istasyonları ve çeşitli yerleri aradılar. Hatta Elvis Presley bile kızlara evinize dönün çağrısında bulundu. Bunun üzerine anneye kızlarının serbest bırakılması için pazartesi günü kiliseye para bırakılması isteyen fidye mektupları geldi. on iki Ocak bin dokuz yüz elli yedide F B I ajanlarıyla beraber anne kiliseye gitti. Fakat kimse ortaya çıkmadı. Sonradan anlaşıldı ki mektupları yazan kişi akıl hastasıydı. Kızların donmuş çıplak cesetleri yirmi iki Ocak bin dokuz yüz elli yedi tarihinde bir inşaat işçisi tarafından Chicago'nun güneybatısında Willow Springs yakınlarındaki Devil Creek kıyısında yer alan German Church Caddesi'nde bulundu. Cesetler yolun kenarına, vadinin yanı başındaki bariyerlerin arkasına atılmıştı. Araştırma. Cesetler üzerinde yüz altmıştan fazla polis çalışınca kanıtlar yok oldu. Kızların kıyafetleri bulunamadı ve katil parmak izi veya başka kanıt bırakmayacak kadar dikkatliydi.
Otopsi sonuçları geldiğinde kızlar kayboldukları gün donarak ölmüşlerdi. Bununla beraber cesetlerde buz kıracağı gibi aletle yapıldığı tahmin edilen morluklar ve delikler vardı. Ayrıca Patricia'nın yüzünün sol tarafına vurulmuştu. Dedikodulara göre kızlar en son yirmi bir otuz saatinde mısır almak için kuyruktaydılar. En son bu şekilde görülmüşlerdi. Ayrıca kızların aktif bir cinsel hayatlarının olduğu söyleniyordu. Sık sık barda görüldükleri ve sarhoş olduklarını söyleyenler de vardı. Bazıları ise kızları normal ve aklı başında olarak tanımlıyor ve diğer şeyleri kabul etmiyorlardı. Otopsi sonuçlarına göre kızların gerçekten aktif cinsel hayatları vardı. Fakat o an için polis aileyi korumak adına bunu kamuoyuna açıklamadı. Şüpheliler: Walter Kranz, elli üç yaşında. Kranz, on beş Ocak bin dokuz yüz elli yedide polisi aradı ve rüyasında kızları parkta olduğunu gördüğünü söyledi. Daha sonra kurbanların bulunduğu yerin Kranz'ın bahsettiği parkın çok yakınında olduğu anlaşıldı. Kranz'ın cinayetle ile ilgili başka bir ilişkisi olmadığından serbest bırakıldı. Max Fleig on yedi yaşında. Fleig yalan makinesini geçemedi ve cinayetleri işlediğini itiraf etti. Ancak yasalar gereği çocuklara yalan makinesi testi uygulamak yasak olduğu için polis Fleig'i serbest bıraktı ve başka bir kanıt bulamadı. Aradan birkaç yıl geçtikten sonra Fleig bir kadını vahşice öldürmekten tutuklandı. Edward Benny Bedwell, yirmi bir yaşında. Saçlarını Elvis şeklinde tarayan bu serserinin kızlarla restoranda sarhoş olduğu görülmüştü. Bedwell, cinayeti kendisinin işlediği üç kez itiraf etti ve kızlarla zaman zaman cinsel ilişkilere girip çılgınlarca alkol aldıklarını söyledi. Hatta onlara nasıl cinayeti işlediğini gösterdi. Fakat sonra polisin kendisine baskı yaptığını, bu yüzden bu ifadeyi verdiğini söyleyip ifadesini geri çekti. Dava düştü. Polis sonrasında Bedwell'i on üç yaşındaki bir kıza tecavüzden yakaladı. Fakat suçu ispat edemedi. Kenneth Hansen, yirmi üç yaşında. Polis bin dokuz yüz elli beş yılında üç kişiyi öldürmek suçundan bin dokuz yüz doksan dörtte tutuklanan Hansen'ın Grimes kardeşlerin cinayetiyle ilişkisi kurmayı umuda ama başarılı olamadı. Notlar. Eğer ki bu suça dair bir profil çıkarmak istersek bu ne olurdu? Sadece bir buz kıracı, morluk ve Elvis'in seven iki kız kardeş.
Bir kere kişinin aynı yerleşim yerinden olmalı çünkü yabancı birisi dikkat çeker. Buz kıracağı ile saldırması ve birine yumruk atılması bize gösterdiği şey birini saf dışı bırakmaya çalışırken diğeri ile ilgilenmesi olabilir. Fakat buz kıracağı yaraları ikisini karşı güçlü bir üstünlük gösterme dürtüsü ve erkeksi yapısını çok fazlaca gösterme isteğinden kaynaklandığını gösteriyor. Muhtemelen olası senaryoda kızlarla beraber içmeye gittiler. Sonrasında kızların istememesi üzerine kendisinin kabul edilmemesine dayanamadı ve bir saldırıya geçti. Bu da narsist bir yapısı olduğunu gösterir. Bu narsist kişinin altında kendi dış görünüşünü beğenmesinden kaynaklanan bir narsist yapı olduğu gösterir. Yani yaptığı şeylerden ziyade kendisine sahip olduğu saçı, vücudu gibi şeylerle karşı bir hayranlık beslemesi gerektiği sonucu çıkarılabilir. Bu kişiler Erich Fromm'a göre annelerine karşı aşırı bağlı insanlardan ortaya çıkar. Yani katil annesine hayran bir insan olmak zorunda sonucu da ortaya çıkmış olur. Kızlar açısından bakarsak Elvis hayranlıkları çok fazla ve etkilenecekleri kişi de Elvis'e benzemeli. Sonuçta o kadar tanıdık kişi arasından iki kişinin kaçırılması zor bir ihtimal. Yani kızlar oradan kendi istekleriyle ayrılmış olmalılar. Bu durumda dış görünüş olarak erkeksi, saçları jöleli, deri ceket giyen ve cesetleri bıraktığı alanı düşünürsek bir arabası bulunan, hayatı yaşamak iyi yaşamak olarak değerlendiren, her zaman hayallerden bahseden fakat bunları gerçekleştirmek için çabalamayan ve küçük bir işte çalışan biri olmalı. Tabii bu serseriliği doğuran bir etken olmalı. Bu da baba tarafından bir şiddet olabilir. Bu da bize dövmeli olduğunu söyleyebilir. Çünkü bazı durumlarda aile ilişkilerinin kötü olması kişilerde dövme yaptırma olaylarına gidebiliyor. Önceden bir şekilde kızlarla ilişki kurmuş ve onları gözlemlemiş olması gerekiyor. Çünkü hiç iz bırakmamış ve planlı hareket etmiş bu katilin organize olduğunu gösterir. Öncesinde de küçük hırsızlık olaylarına katılması olası bir durum. Çünkü genelde organize seri katillerin küçük çapta bir polis geçmişi bulunmaktadır. Tüm bunlara dayanarak bence katil Edward Benny Bedwell.